Mukocanca'ya hoş geldiniz. Eğer sizin de eşiniz alışverişi abartıyorsa böyle bir görüntüyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Birlikte bu kabaktan çok güzel şeyler yapalım. Lezzetli bir kabağı nasıl anlarız? Kabağı kestikten sonra yüzeyinde böyle boncuk boncuk kristallenmeler, sulanma gibi boncuk, baloncuklar varsa bu kabak lezzeti mükemmeldir. Biz çarşı pazardan aldığımız kabak tezgaha gelmeden önce eğer kesilmiş bir kabaksa üzerinde boncuklanma görürseniz bilin ki o lezzeti güzel olan bir kabaktır. Aldığımız kabak çoksa onu dondurucuda saklamak, ilk günkü gibi tazeliğini korumak bizim için mantıklı olacaktır. Tavsiye ederim. Ben deniyorum. Do-, e, kabağı anlık bir tatlı olarak düşünmeyin. Dondurucuda bekleyen bir kurtarıcıdır. Biz kalabalık bir aileyiz. Bir araya geldiğimizde üç sofrayı doldurabiliyoruz. Ben dondurucudan çıkardığım kabaklarımın yanına bir de hamur işi, gözleme gibi bir şey yaptığımda benim için mükemmel bir kurtarıcı. Anlık, güzel, hazırda bekleyen bir tatlı. Şimdi yemek için güzel bir kabak tatlısı yapalım. Bunun için büyük bir tencereye bir buçuk kilo kadar kabak koydum. Üzerine bir kilo toz şeker ya da klasik ölçümüzle üç su bardağı şeker ilave edip sonra onu birkaç saat şekeriyle beraber dinlendirirsek bu kabağımızın kendinin lezzetine daha bir lezzet katacaktır. Su ilave eder anında pişirirsek bu kabağımızı biraz daha tadını, lezzetini azaltacaktır. Bu yaptığımız işlem şekerle bekletip pişirdiğimiz kabak, kabağımızı bir kestane tadında mükemmel şekilde bize sunacaktır. Tavsiye ediyorum, bu şekilde deneyin. Birkaç saat bekletin, sonra ocağınıza alın. Bu işlemi fırında da yapabilirdik ama ben tencerede daha çok seviyorum. Bekleteceğim. Birkaç saat sonra tencerenin içinde şekerler suya dönüşecek. Ve bunu ocağıma oturtturup pişirmeye başlayacağım. Kabağımın içinde artık sulanma oluştu. Ocağımıza aldım. kırk beş dakika kadar pişiriyoruz.
Kabağımız baloncuk baloncuk çok köpüklenme yapacağı için kapağı taşmaması için hep böyle kapalı olursa her yeri batırır. Ara ara kontrollü şekilde böyle kapağını havalandıralım. Bir süre sonra hep kapağını açacağız. Kısık ayarda pişmeye devam edecek. Aynı şekilde ocakta diğer kabak pişerken başka bir tencerede kabak pişirdim. Şimdi onları kaşık yardımıyla eziyorum. Bu da farklı bir tatlı olacak. Bu çocuklar için hazırladığım bir tatlı olacak. Ezdiğim kabaklarımın üzerine iki tane petibör bisküviyi çektirip içine koyup harmanlayacağım şimdi. Güzelce eziyorum. Püre haline getirdiğim kabaklarımın üstüne de çektirdiğim püsküviyi ilave ediyorum. Güzelce harmanlayıp ardından bu kaba döşeyeceğim. Kelepçeli kabıma döşeyeceğim. Püre haline getirdiğim kabakları kelepçeli kabımıza döşedim. Şimdi bunun üzerine güzel bir muhallebi yapacağız. Kabaklarımız pişti. Şimdi muhallebimizi hazırlayacağız. Bunun için bir litre süt, üç yemek kaşığı mısır nişastası, üç yemek kaşığı un, bir buçuk su bardağı şeker ve bir paket vanilin ekleyip kısık ateşte karıştırarak muhallebimizi hazırlıyoruz. Muhallebimizi döşediğimiz kabakların üzerine boşaltıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bu tatlımızı dolapta dinlenmeye bırakacağız. Ardından da bu kelepçeli kalıbımızdan çıkaracağız. Soğuduğu için kalıp şeklinde çok güzel kalıptan ayrılıp çıkmış olacak. Bu da ben kabak sevmiyorum diyen çocuklar için cazip bir tatlı oldu. Üzerine de güzelce Hindistan cevizi ekleyelim. Ardından da dinlenmeye geçsin. Eşime ve kendime yaptığım kabakta biraz daha şeker oranı fazla. Çocuklara yaptığım kabakta şeker oranı biraz daha az. Şekerli sevenler, sevmeyenler şeker oranını üç su bardağı olarak ayarlamıştık. Bunu ayarıyla hafif oynamak sizin elinizde. Bu tatlımız da dinlenmeye.
Tatlılarımızı bitirdik. Ben kabak tatlısı sevmiyorum diyen çocuklar için pasta şeklinde güzel, cezbedici bir kabak tatlısı yaptık. Bunu en altına bisküvileri döşeyip cheesecake kıvamında da yapabilirdik. Ben içine koydum. Siz tercihinize kalmış. Bu fikir açısından belki yola çıkarak cheesecake şeklinde de yapabilirsiniz. Çocukların itiraz etmeden yiyeceği bir tatlı olacaktır. Eşimle benim için de klasik kabak tatlısı yapıp üzerine bol ceviz serpiştirdim. Bunun için fazla şeker kullandım. Çünkü eşim fazla şekerli seviyor. Benim kullandığım bardak buydu. Ama siz dilerseniz şeker az olsun diye klasik su bardağı kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, hayata dair ve yemeğe dair tüm paylaşımlarda bize abone olup ailemize siz de katılıp bize destek olursanız çok seviniriz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.